एक म्याडम hey, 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 hey.

Ben konuşuyordum. Ne sen bu muayene? Muayene. Sen alık. Kupalar. Ama hiç rolüm olmaz. Ama şöyle bir balatay. Sözlü. Tek kitleniz yok. Ama mesut. Teşekkür ederim. Otelimiz. Ama selam söyle. Ama çok çok

আমি আমার এলাকাতে বগুড়াতে আহ একটা জায়গা বানিয়েছি রোডের একটা জায়গা ছিল আমি লোকের ডাকলাম ওখানে যে